Gazetelerde gördüğünüz, okuduğunuz ve küçücük bir startup iki, iki yıl içerisinde üç milyon ediyor, beş milyon ediyor, yüz milyon ediyor. beş yıl sonra, yedi yıl sonra bir milyar değer ediyor. Dolardan bahsediyorum. Bunun nedeni buldukları çözüm dünyanın her yerinde pazarlanabilir. Şimdi çok iyi bir fikriniz olabilir ama bu sadece işte örneğin şu anda Alsancak'a geliyorum. Alsancak'ın bir sorunu çözüyor ama bu sorun sadece Alsancak için geçerli. Başka hiçbir yerde bu sorun yok. Bu soruna uluslararası yatırımcı bulmak mümkün değil. Kıbrıs'tan birilerini ikna edeceksiniz, küçük ölçekli bir yatırım alacaksınız. Ama ispat ederseniz ki sizin güzel bir fikriniz var ve bu bunu Alsancak'ta pilot olarak Alsancak'taki bu sorunu çözeceksiniz. Bunu ondan sonra alıp Türkiye'de, Amerika'da, Hindistan'da, Afrika'da da aynı uygulamayı orada da uygulayıp çözebilirsiniz. O yüzden yatırım bulmakta sıkıntınız olmuyor. Şimdi fikir nereden gelir? Şimdi insanlar diyor ki Tamer sen nasıl fikir buluyorsun? Örneğin yeni bir şirket, startup yapmak istiyorsunuz. Artık sabahdan akşama kadar başkasının yanında çalışmaktan sıkıldınız ve yeni bir fikir geliştirmek istiyorsunuz. Bunun için e, nereden ilham alabilirsiniz? İlk önce kendi yaşamınıza bakın. Kendi yaşadığınız bir sorun var mı? Bu sorun herkesin de sorunu mu? Ya da siz örneğin, örneğin öğrencisiniz adada ve e, öğrencilerin bir sorunu var. Bu sorun sadece Kıbrıs'ta olduğunuzda mı var? Yoksa sizin ülkenizde de aynı sorun var mı?